Nazilerin uydurduğu galaktik federasyonculara inanmaz. Efendim uyanış yaşayacağız, tekamüle ereceğiz. Senin tekamül dediğin Nirvana'ya ulaşmak. Nirvana'da o Hinduların 3 milyon tane cin tanrısına ulaşmak. Shiva'ya ulaşmak, İblis Shiva'ya. Cennetten kovulan İblis ve cinlerinin yansımasıdır Hinduizm'de. Ona kavuşmak senin tekamülün. Nirvana'ya ulaşmak. Spatyum var. Biz ahiret diyoruz, sen niye spatyum diyorsun? Sen nasıl Müslümansın? Nasıl İslam anlıyor? Kur'an'da şöyle yazıyor. Kardeşim, sen Hindu kitaplarını almışsın, Mahabharata bilmem ne destanı almışsın, İslam'a empoze etmeye çalışıyorsun. Efendim astral seyahate gitmeden Tanrı'yla konuşamazsınız diyor böyle peygamber isimlerinden birisine sahip olan bol astral seyahat hayalini gören eski şarkıcı. Kendisi Dalai Lama'nın TC temsilcisi, bir guru. Budizm yaymaya gelmiş. Buda'yı öven Dharma'yı yaymaya gelmiş. Efendim namaz kılıyorsunuz sabah akşam ama işte doğru değil. Yanlış o. Mantraları tekrar edin, ritüeller yapın, meditasyon yapın, o da Allah'a inanmak. Ha, öyleydi. Onun için inneddine indallahil islam ayeti var Kur'an-ı Kerim'de. O ayet olmazsa biz sana mı inanacağız? Ha? O ayet ne için inmiş? Senin gibi şirkçiler için inmiş. Efendim Nirvana'ya ulaşacağız.